renk olarak her rengi kullanabiliriz. Maviyi kullanabiliriz, sarıyı kullanabiliriz, yeşili kullanabiliriz, her rengi kullanabiliriz. Size de zaten kıyafetinizle uyumlu bir renk yapacağım. Cildiniz kırmızı ve onu gayet güzel bir sanat yaratacağım. Yüzünüzde, gözlerinizde. Zaten gözleriniz çok güzel. Benim mi? evet, <laughs> yok, benim zaten çok güzel de. Hani sizin de güzel. Ama size bugün çok güzel bir e, renk renk e, tonu yapacağım. E, size mürdümün tonlarını, mürdümün bordunun, e, siyahın tonlarını düşünüyorum. Üzerinizde altın sarısı var, üzerinizde evet. baksınız. Ama evet. altın hani birazcık daha abartı makyajlar olduğu için altın sarısı ışıltı eğer istiyorsanız katabilirim içerisine. İlk önce meditasyon yapabilir miyiz? Tabii ki. Gözlerinizi kapatın 15 saniye. Sadece kapat. Ve sadece 15 saniye bekle. Evet bırakabilirsin. Relax tamam. Şimdi makyajımıza başlıyoruz. Ama ben makyajımı yaparken de siz de sabit olursanız... Elimden ben de sabit yapacağım. olacağım. Siz sabit olamazsanız ben zaten sabit olamam. Evet. Sizler Burcu'yum. Benimle sakın şeye girmeyin. Siz de ben de hava vurduğum. Okay. Ben de hava burcuyum. İşte bakalım yani, ortada relaks, buluşalım. Bir herkes relaks. bir adım gelsin. Aynen. Ama bu arada 19 yaşındayım. Hani yaşımı büyük gösterecek evet. bir makyaj yapmanızı Tabii. istemiyorum. Yani ona göre hani yüz bir... hatlarıma uygun bir makyaj. Aha, yüz, ha, aha, yüz hatlarınıza uygun olacak. E ee, elmacık kemikleriniz birazcık geride. Onu birazcık dışarı çıkartabiliriz kontrol uygulamasıyla. Ha bir şey çıktı. O Abdurrezzak koydum. Onun evet. ismi Abdurrezzak. Aynısı bende de. Ay, çıktı. Tabii. Bu yani onu özenle beslerim, saklarım. Tabii o önemli. Onun, o isim verdim. Yani nazik davranırsın bua? Anladım. Sevdunursan bua çok sevinirim. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Ee, bayağı bir ağır bir makyaj yapacağım size bugün. Benden istediğiniz bir renk tonu var mı? Ya şu tonları kullanalım evet. bence derim. Sarı tonları. Evet. Ama saçınız saçınızda sarıya birazcık daha gözlü ön plana çıkartabiliriz diye ee, düşünüyorum ben. koyulaştıralım. Siyah. Ben mürdün düşünüyorum ama siyah değil de mürdün düşünüyorum ben böyle sizin gözünüze mürdünün daha iyi gideceğini. Ondan sonra burnunuzu kontur yapıp birazcık daha incelteceğim. Yüzünüzü birazcık daha küçülteceğim. Böyle bu şekilde çalışmak istiyorum izin verirseniz. Tamam. Uygun benim için fondöten. En, en son, son mu sürüyorsunuz? En son evet. Çünkü yaptığımız farlar cildinize döküldüğü zaman. Hmm. Onları temizlemek zorunda Yani yeni bir şey öğrendim şu an. Evet. Daha çok şey öğreneceksiniz evet. benden. Çünkü ben buranın en akademi olarak benim akademi, akademi geçmişim de var. Yani yurt dışı gibi. Yine böyle makyaj dedim sağ O, o kadar çok yakışmıyor bak makyaj bana. Öyle çok fazla makyaj bir aynaya bakarım. Çok fazla makyaj görürüm. Vallahi biri basarım sağa. Onu diyeyim, başa Ama seni de sevdim. Can'la aranda tam olarak ne var? Özge Hanım Çünkü baya böyle artık... E, tamam tamam hani sus artık der gibi kabul ediyorsun söylediği şeyleri gördüğüm star kadarıyla. Star havasına girdi Özge Hanım. <laughs> farkındayız. Star havasında. Farkındayız. Yani bak bu böyle diyorum söz dinlemiyor ben bilirim diyor. Ya Can yapma. E, can'ın yapmadığı şey yok gördüğümüz üzere. Yani <laughs> gitmediği memleket, yapmadığı iş, evet. şey çekmediği belgesel kalmamış. <laughs> Bir de... E, Tam 15 yıllık müşterilerimi kaybettim. Hollanda'dan 3 ayda bir gelirlerdi bana. Gerçekten. Üç, 15 yıllık müşterilerimi kaybettirdi bana. Can şov makyajı yapıyor şov bence. Şov makyajı yapıyorsun. Bak bugün şov günü değil Can. Evet. Bence değiştir o makyajı. Yol yakınken geri dön. Yok gayet güzel yapıyorum. Yapma. Modelimle de gayet iyi anlaşıyoruz. Kapatın lütfen. Yapma modelin görmüyor. Biz karşıdan görüyoruz. Lütfen yapma bak o makyajı. Şimdi boşnak gelini makyajıysa ben de tabii birazcık farklılık olsun istedim yani. Bildiğimiz düz şeyi zaten istemiyorum ben. Yok tabii ki de siz de hani biraz ama şu anda gerçekten de çok farklı bir makyaj yapıyor. Biz ondan tabii kastediyoruz. Ben şu an görmüyorum ama güveniyorum. Ama renkleri görüyorsunuzdur. Sürdüğü renkleri. Yani farklı ve marjinal olmak için zaten farklı tarzlar ve farklı renkler kullanılması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Tek düzelikten çıkmamız lazım. Bakalım. Ya çok harika olacak Bununın ya çok kötü. Akademisyen olduğumu da söyleyin. Can. Evet. Buyurun. Ferit'le neden konuşmuyorsun? Kuyruğu falan abartabiliriz Tabii yani ki mesela. Tabii ki abartacağım. Tabii ki. Arkadaşlar vaktinizi yapın lütfen. Benim üstüme Abi, soru gelmeyin. Bir soru sorun üstüne Bana gelmiyorum oynamayın. ki ben senin. Soru sordum alt Ferit biraz alt anlaşılmaz zaten onu ben de anlamıyorum. Sizin anlamınızı zaten beklemiyorum. Anlamayın onu kendi haline bırakın. Yani ben istedim yani, ki, tamam yapamazım. bir topuz olsun ama evet. bir farklı ben dokunuş olsun üzerinde. Ben konuşacağım. konuşacağım. Ama hiç oralı değil. Ancak laf yetiştiriyor Onu da yapacağım. Ona. Ancak onun uyu odur yani. Çok konuş. Laf yetiştirme. Aynen. Hazır son 10 dakikaya girmişken, sizler işlemlerinizi yapmaya devam ederken... ...Orhan ve Kemal tekrar gelsin mi? Tekrar güzel şarkılarıyla burada eğlenelim mi? Bence eğlenelim. O zaman Orhan ve Kemal geliyor. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana, Allah var yukarıda. İki makasas, bir de tarak, güzel güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kur sensin, sensin, kuaförüm sensin.